on üçüncü soru arkadaşlar. Aşağıda bir öğrencinin iki farklı mercek kullanıp yaptığı deney verilmiş. Deneyde mercekler aynı ortamda aynı açıyla eşit sürede tutuluyor. Deneyin amacı diyor farklı tarihlerde dünya yüzeyinde düşen, düşen güneş ışınlarının değişimini kavramaktadır. Burada ışığı toplayan yani birim alanı düşenin daha fazla olduğu, o zaman sıcaklık daha fazla ve kağıtta yanmış. Burada da aynı açıyla geliyor ama ışığı dağıtan mercek olduğu için birim alana düşen ışık daha az, kağıt yanmamış. Yani sıcaklık fazla birinci düzenekte, ikinci düzenekte sıcaklık daha az. Bu deneyle ilgili olarak hangisi doğrudur demiş. Bu düzenekler yirmi bir Haziran'ı temsil ediyorsa tamam. Birinci düzenek kuzey yarımkürede, ikinci düzenek güney yarımkürede olabilir. yirmi bir Haziran'da biliyoruz kuzey yarımkürede yengece dik geliyordu. Birim alan yengeçte fazla oluyordu. Oğlak'ta daha az, güney yarımkürede daha az. Birinci maddemiz o yüzden doğru arkadaşlar. Bu düzenekler yirmi bir Aralık'ı temsil ediyorsa yirmi bir Aralık'ta o zaman e, birinci düzenek güney yarımküre, ikinin kuzey yarımküre olması lazım. Bakalım. Gölge boyu uzunluğu, gölge boyu en uzun olduğu yarımkürede birinci düzenek yaşanabilir. İkinci maddede arkadaşlar gölge boyu uzun diyor. Gölge boyu uzunsa soğuk olan bir yer lazım. Birinci düzenek, hayır birinci düzenek değil ikinci düzenek olmalı. Madde iki yanlış arkadaşlar. Bir daha okuyalım. yirmi bir Aralık'ı temsil ediyorsa yirmi bir Aralık'ta o zaman burası güney yarımküre, burası kuzey yarımküre olur. Gölge boyunun en uzun olduğu kuzey yarımküre yani ikinci düzenek olmalı. Bize birinci düzenek demiş. İkinci maddemiz yanlış arkadaşlar. Birinci düzenek kuzey yarımküredeki bir durumu temsil ediyorsa birinci düzenek yani yazı kuzey yarımkürede yaz olan bir tarih. İkinci düzeneğin temsil ettiği bölgede geceler geceler diğer bölgelere göre daha uzundur. Birinci düzenek kuzey yarımküre ise ikinci düzenek güney yarımkürede kışı temsil eder. Yani ikinci düzenekte diyor geceler diğer bölge kışın geceler diğer bölgelere daha uzundur. Üçüncü maddemiz doğru oluyor. Birinci bölge, bir daha tekrar ediyorum maddeyi. Birinci bölge yazsa kuzey yarımküre ise kuzey yarımküre ve dik gelmiş yazdır. Güney yarımküredir. Kış yaşıyor. Kış yaşadığı için geceleri daha uzundur. Yani üçüncü maddemiz de doğru oluyor. bir ve üç on üçüncü sorumuz o yüzden burası oluyor arkadaşlar.